Zaman konu nereden buraya geldi kanka? Kanka TikTokçuların yaptığı egzantrik videoları yapıyoruz aslında. Muhabbet burada patlıyor. Mesut çok teşekkür ediyorum. Abi Ayıcık geldi. Bayağı bir gelişmiş oda kurma kartını kullanacağız gibi geliyor bana. Ben bir hemen şuradan bir video girişini yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte TikTokçuların TikTok çekmek için yapmış olduğu kurguları biz yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız
Point for the red team.
videomuza like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi denememiz gereken bir şey var. Biliyorsunuz ki şu bomba emojisi. Niye yumruk attın şimdi?
Ben mi?
<laughs>
Kardeşim VS mi atalım?
Onu patlamadı.
Arkadaşlar konsept değişti.
Ya bir dakika kanka, konsept monsept değişmedi Allah.
YouTuber'larla VS.
Tolga yumrukla Tolga.
Ananı avradını beni.
Git lan oğlum, bir dakika video girişi yapamadım. Allah kahretsin. Şimdi arkadaşlar normalde bir tane TikTok videosu vardı. O videoyu deneyeceğiz. Böyle birisini vuruyorsun, sonra işte burada arkanda pat diye bomba falan patlıyor civarı. Bunun gibi bir şey vardı. Şimdi onun denemesini yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben buradan birisini vuracağım. Birisini vuracağım. Sonra arkaya bomba atmış gibi yapacağım. Atacağım hatta bombayı böyle. Tamam. Sonra oraya biz bir kat atacağız. Ondan sonra o elimdeki bomba patlayana kadar ne?
Hayır. Onu direkt bir kişiyle yapabiliyorsun. Kanka kaymayı açıyorum, tamam mı?
Tamam.
Buradan ben şuradayım, tamam mı? Şu buradayım ben.
Tamam.
Buradan bana sıkıyorsun. Ondan sonra sıkmadan önce şuraya bomba atıyorsun. Ondan sonra sıktıktan sonra ben kayarak oraya geçiyorum.
Ama oğlum bak, benim emojim uzun, emojim uzun, emojim.
Bunu çektik biz.
Tamam işte Tolga'ya zaman tanıyorsun.
Öyle mi?
Geç, doğru. Tolga aslında doğru söylüyor.
Aynen.
O
Ama tamam da benim
Bombayı direkt
daha güzeldi o.
bir şey söyleyeceğim. Benim kendi bombam patlama süresi 6 saniye.
Heh.
Bombayı atana kadar zaten o kadar saniye geçiyor. Sizin unuttuğunuz bir şey var. Zaten bu emoji de şuradaki animasyon süresini iyi say.
Heh, hı.
Tamam mı? Bak dönüyor.
Tamam.
Bombayı havaya atıyor. Bak o süre içerisinde şu anda bomba patladı, tamam mı? Daha elimden bombayı bile çıkarmadım.
Tamam, burayı hızlandırırız.
Kanka kat atacaksın oraya, kat kat.
Bombayı elimden çıkartıyorum. Kat atıyorum. Ellerimde böyle yaptığım anda patlıyorsun. Bu kadar.
Tamam, senin dediğin gibi yapalım.
Kat atacağız.
Anladın mı? Bak olay şu. Fatih sen buraya geç. Buraya dur. Bana ateş ediyorsun, beni vurmaya çalışıyorsun, tamam mı? Sonra ben seni oradan alıyorum. Gio, bombanın süresini ayarlayacaksın, tamam mı? Bombanın süresini öyle bir ayarlaman lazım ki patlasın. Mesela direkt attın, kaç? 7 saniyeden başlıyor zaten, tamam mı? Şu emojide kaç saniye sonra atman gerektiğini söyleyeceğim sana. Bir saniye. Benim buradan kronometre açmam lazım. Şimdi başlatıyorum abi. Kaç saniye sonra bomba patlıyor? Bakayım abi. Başlattım.
Kaç saniye sonra patlıyor? 3, 4, 5, 6, 7, 11, 12, 13, 14, 15, 16. saniyede patlama geliyor kanka. Tamam mı? Yani bombayı çekip attığında da 7 saniye, 9. saniye olduktan sonra ben Gio'ya 8.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
saniyede diyeceğim ki bombayı at. Gio okey misin?
Okey okey. Tamam sen bana bombayı at de ben şuraya buraya bırakıyorum bombayı.
Tamam, okey. Bombayı tam oraya bırakıyorsun. Kayarak sen mi geleceksin? Kaçıncı saniyede geleceğini iyi hesapla ama yukarıdaki saniyeye göre, tamam
Fark etmez. Bak bak.
Ama bir şey
mı?
Tamam.
söyleyeceğim.
Heh.
Onu ben görüyorum kanka zaten onu hallederim.
Tam üzerine gelmen lazım ki.
Tam onun üzerine gelecek
Tamam oğlum.
Canını azaltsak mı acaba Ceo?
zaten.
Kaymasak mı acaba? Direkt mi gelsin?
Yo, bombayla kendin bombayla patlayabiliyorsun bu arada. Bence kayarak gelsen daha iyi.
Ben böyle.
Onu ayarlarını yaparsın tam şuraya şeklinde. Tam oraya bombayı at.
Yok ya.
O süreyi de zaten sen çok iyi biliyorsun. Bomba elinde kalsa pimini çek dediğimde zaten oraya at, tamam mı? Çık kanka Fatih, Tolga açıdan çık. Fatih hazır mısın? Dur.
Ateş edeceğim sana ha yine.
Aynen.
Vurmayacağım mı?
Merdiven yok ya.
Aynen. Bana ateş edeceksin, ayağımı falan sık, tamam mı? Hatta sen kendi base'inden doğru gelmeye başla. Şu andan itibaren hadi.
Ben başladım.
3, 2, 1 başla.
Expired!
Ben yanlış emojiye bastım. <laughs> Dur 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 dur.
Ya.
Bunu çok hızlı yapmam lazım. Bomba. Tamam, teşekkürler.
Arkaya bombayı kim attı?
Bombayı ben atıyorum kanka.
Doch kendi attı.
Orayı katlayacak. Tamam mı Alihan? Tamam, ben ortadaki yapacağım. 3, 2, 1. Fatih çık.
Leads with 30 seconds left. Clear!
Hadi. At.
Patlamadı.
Ay geç kaldı, geç kaldı, geç kaldı.
Patlamadı.
Geç kaldı. Bu arada editle olur gibi. Yok, Alihan orayı ayarlayamaz ama hani editle daha manyak bir şey olur bu arada. Ona okeyiz. Bunu tekrardan deniyoruz abi.
5 minutes later.
7,5 saniye olduktan sonra at de. Tamam mı? At dediğin zaman pimi çekmiş olacak zaten.
7
Ben bir yandan buradan emojiye tıklayıp bir yandan kronometreyi başlatamıyorum. Ondan geç kalıyoruz. Yerleri alalım abi.
Ha.
Gio hazır mısın yavru kuş?
Aha ben burada bekliyorum.
Kronometre.
Tamam, okey.
Oğlum.
Tolga sen oradan bana bak, şunun arkasından ama gözükme. Öyle gör, öyle kal. Tamam. Tamam hadi 3, 2, 1.
The blue team has scored for the first time!
Hazır ol şerefsiz. Aç şerefsiz.
Yapıyorum. Ne yani?
Nasıl yani ya?
Ne yani?
Götüm de patladı ya.
Yani dur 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 dur
Ne yapıyorsun?
Kanka oldu.
dur.
Ama gözükmemişim ki ben.
Oldu. Ama o gözükemedi. O gözükemedi.
Ben gözükmemişim. Ben gelsem daha rahat gözükmem mi Doch?
Girdik hile. Nereden?
Şöyle gelsem.
Olur, fark etmez. Gel de.
Tam çapraz geleceğim.
Tamam, okey. Hazır mısın?
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ben direkt bu açından geleyim mi ya? Daha rahat vurursun. Daha rahat emoji yaparsın.
Tam okey, o açıdan gel. 2 1. Ananı ne yapıyorsun lan? <laughs> Salak mısın oğlum sen? Tamam hadi hadi bir daha. 3 2 1.
No mercy!
Patlat şerefsiz. Flash'ı kim attı ama?
Ne oldu mu?
Oldu. Oldu bu arada. Tamam Ali bunu editle.
Lan. Tamam buraya da.
3 müthiş olmuş.
Buraya da. Bak bak. Bir şey.
Oy. Tamam bu okey, bu okey, bu okey, bu okey. Bir de şey vardı, bir dakika.
Tamam daha vurabiliriz.
Dur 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 dur. Süre bitmeden, süre bitmeden. Ben bunun grafiklerini tekrardan akıcıya ve 90'a alayım abi. Birisi burada şey, ama onu yapamayız şu anda. Birisi burada böyle diz çöküyor abi beni vurma diye. Sonra önüne bir adam atlıyor, ona headshot atıyorlar, geriye doğru düşüyor.
He, hatırlıyorum onu. Tamam şöyle.
Bende
Hatırladınız mı onu?
Evet hatırladım.
diz çöken emoji yok.
Bende de diz çöken emoji yok şu anda. Tamam, bu ilk video hazır abi. Okey, şimdi ikinci TikTok videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. İkinci TikTok videosu şu anda ekranda. Görüyorsunuzdur. O videoyu hazırlayacağız. Direkt ekranın sağ üst köşesinde görüyorsunuzdur. Ben de çeken taraf olacağım.
Gel şimdi şuraya.
Gio burada eğiliyor. Tamam mı? Gio burada.
Aşağıda mı?
Aynen bak, burada eğiliyorsun. Tamam mı? Birazcık daha tam ortala şurayı. Tam şuraya gel. Gio burada eğiliyor. Ben Fatih'in canını azaltıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Tolga da burada.
Tamam yeter de.
Tamam mı? Sen tam eğildiğinde sen bu adamı vuracak gibi yapıyorsun. Tolga da, Fatih de onun üstünden atlayacak. Üstünden atlayacak yerine sen eğil. Sen dümdüz koş. Zıplama ama Fatih. Eğil Gio. Fatih koş. Birazcık daha geri gel Gio.
Takılıyorum diyor.
Takılıyor.
Yine takılıyorum.
Tamam, birazcık öne gel Gio. Fatih zıplasın. Tolga sen de şey yap.
Pat. O ne oluyor?
Sen de bir tane mermi sıkacaksın. Kafaya sıkabilmen önemli burada. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam.
Tamam yeter. Ay yo, yo,
Eğil Gio. Eğil Gio.
Oğlum vursana, koşsana koyayım, adam eğildi zaten.
Koşuyor.
Koşuyorum diyor.
Hayır ben
Blue team has scored!
5 minutes.
Birazcık daha öne git. Tamam. Tolga, ben açımı pozisyonumu hiç bozmayacağım, tamam mı?
Ne yapayım?
Tolga sen Fatih'e ateş et. Fatih'in canı bir mermi kalana kadar ateş et.
Tamam.
Tolga. <laughs> Bir mermi kalana kadar ateş et. Zaten Fatih sana söyler. Ondan sonra Fatih bir canım kaldı dedikten sonra Gio eğilecek. Ondan sonra Fatih'e ben koş diyeceğim, zıpla diyeceğim. Sen de sonra bir mermi atacaksın sadece. Şimdi ben kameramı hemen kapattım.
iki tane daha sık. Yok yok. Dur.
Eğil Gio. Koş Fatih.
Tolga bir tane daha sıksana.
The blue team has scored for the first time!
Yani not bad bu arada.
Uy, ben de böyle kalkıp vuruyorum.
Oğlum güzel olmuş lan.
Oo.
Çok güzel olmuş.
Oğlum çok güzel gözüktü. Hani çanta gözüksün arkadaşlar, sıkıntı değil.
Çok güzel olmuş.
Tamam bundan bir tane daha yapalım abi. Çünkü o arada bir tane o arada bir tane şey Fatih ateş etti abi.
Gio'nun kalkıp vurma.
O ateş olmasın, tamam mı? Tamam bir kere daha abi.
Tamam dur.
Eğil, eğil.
Koşuyorum.
Zıpla. Çok iyi.
Amına.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Süper. Süper, bizden çok güzel kurgucu olur ya.
Çıkamıyorum değil mi ya?
Bir şey söyleyeceğim. AVM ile de vurabilir bu arada.
AVM ile vursa ne olur?
Ya.
Zaten gene de her türlü şey oluyordu. Tamam bir dakika.
Şöyle yapsak.
M24'ü Fatih Tolga'ya ver. Sana birkaç tane düz
Bak bak.
Al Tolga.
mermi sıksın, bir de M24 ile sıksın.
Kadraj bura çok daha iyi değil mi?
Tamam hazır mısın? Fatih biraz şey, Tolga biraz daha geri gel.
Benim yerim iyi mi hocam?
Sizin yeriniz iyi.
<laughs>
Ağzında bir tane pro.
Yavaş sık bana abi orada.
Evet çocuklar. 3 2 1 action.
Sessizlik.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ananı sikim.
Allah seni kahretsin.
Mermi sıyırdı.
Mal.
<laughs>
Kestik. Kardeşim.
<laughs>
Hocam.
Git git. Git Tolga'ya hazırla.
Hocam.
Tolga'ya hazırla.
Hocam.
Efendim.
Hocam hep bunun mallı.
Özür dilerim. Özür dilerim. Bu sefer
Vallahi bunun mallı.
Ya tamam, yerinize arkadaşlar, yerinize, yerinize.
özür dilerim.
44 43 saniye hadi arkadaşlar.
Tamam.
3 2 1 action.
Action.
Gel Fatih.
Daha iyi oldu.
Fatih'in kafa ne güzel düşüyor ya.
Daha iyi oldu abi. Evet Fatih bak bu sefer daha iyi oldu abi.
The red team doesn't
Okey.
Oldu mu hocam?
have a lot of time left.
Tamam kestik arkadaşlar, elinize sağlık. Arkadaşlar elinize sağlık. Çok teşekkürler. Bu da
Sağ olun hocam.
şimdi bu da oldu, bu da oldu, bu da oldu. Bir dakika. Üçüncü TikTok videosuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Bunu bir daha baştan anlatsana.
Heh.
Bunu bir daha baştan anlat.
Hocam şimdi olay şu. Şimdi sen bir iş adamısın, tamam mı?
Tamam.
Ben bir buyum. Gerçekten normalde ben senin karnım ama buyum.
Tamam mı?
<laughs> Tamam anladık oğlum.
Sonra ben dur.
Bastıra bastıra söylemeyin.
Sonra ben seni işe uğurluyorum. Sonra sen üstündeki kıyafeti doch şeyde oluyor.
Tamam.
Adını sen söyle. Gio veya da kısa parmak, ikisi de grup şeklinde. Gruba alacaklar beni. Ondan sonra ben seni uğurluyorum. Onlar böyle şey McLaren'la falan geliyorlar. Şık arabayla. Eve giriyorlar. Direkt. Sonra sen bizi basıyorsun.
Aynen bak, sen kapıdan çıkıyorsun, Toros'a biniyorsun, skinsiz Toros'a. Biz iki tane McLaren'la geliyoruz kapıya, içeri giriyoruz güm.
<laughs>
<laughs>
Bizi yatakta yakalıyorsun. Ben yere yatıyorum. Solumda Gio, sağımda kısa parmak.
Sonra cebinden çıkarıyorsun kanka revolver'ı.
Biz o anda Andy'nin eğilme emojisi pat bir kafaya, pat diğerinin kafasına. Bir şey söyleyeceğim.
Aynen.
Oğlum bak.
Oğlum aklıma content geldi lan.
Oğlum böyle senaryo olmaz.
PUBG Mobile'de yaz dizisi çekmek. Biz ama seslendirelim.
Oğlum bu content olmaz. Bu content olmaz.
Yo yo bence çok iyi olur bu arada.
Olmaz mı? Tamam.
Bunu daha sonra yaparız. Dur tamam, bunu geç, bunu geç.
Tamam.
Alihan ama bu fikri sen YouTube videosuna dahil et. O zaman şu yeni gelen dörtlü set var ya, o dörtlü setleri yapalım abi. Ben hepsini atayım size.
Buldum, buldum.
Biriniz kargocu seti yapacaksınız. Bir de yedek set olarak bir tane daha en şey setlerinden yapacaksınız ki ben bir tane daha ekstradan set oyununa giriş yapamayacağım ya. Onu sizin bana atmanız lazım. Kargocu giy Tolga. Skin ile çıkalım.
Skinsiz silahlar, skinsiz kıyafetler.
Tamam.
Full çıkalım smoke'tan.
Yani yapabiliriz. Niye yapmayalım ki?
Ya da aklıma bir
O yüzden M4.
Oo, benim aklıma bir şey geldi. Ben normal bir şekilde köprünün üstünde koşacağım.
söyleyeyim mi ben?
Tamam mı? Sonra zıplayacağım. Tam düştüğümde duracak. Sonra ben oradan Toros'la geçeceğim 200'le. O bir tane vardı ya.
Ha, tamam biliyorum. Ha. Tamam, o başka bir alakası yok.
Oluyor ya. Tamam onu yapalım bak.
Bilmiyorum.
O olur, o olur, o olur, o olur. Tamam bak, bu bir tanesinden iki tane TikTok videosu çıkaracağız. Okey mi? Birinci seti attım. İkinci seti de attım. Diğer seti de atacağım. Bir 5 dakika sonra diğer seti atacağım. Diğerinde kendi setimi giyeceğim. Smoke atıyorum. Smoke'un içine giriyoruz. Girdikten sonra hepimiz bir anda kayboluyoruz ya. Ben size diyeceğim ki dur. Herkes orada duracak. Sonra setini değiştirecek. Daha sonrasında yürü diyeceğim. Ben o gözü bozmayacağım yani, anladın mı? Tamam gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tamam şimdi bir 4 dakika 50 saniye daha arkadaşlar. Tamam, bu seti de buraya attım, esrarengizi de. Diğerini de ben giyeceğim abi.
Oğlum o da tatlıymış lan.
Tamam
<laughs>
burada iki tane var.
Nereden aldın onu?
Tamam oğlum, bir tane birisi üstüne aldı. Kim üstüne aldı şu an yüklüğüne?
Aha, biri bende, biri bende.
Deneme yapın, deneme. Evet evet, deneme yapalım abi.
Aşırı iyi.
Bir smoke'ları atın bana. Bunu bir kere yapmamız lazım. Bir dakika yanıma gel.
Dost silahını atsana.
Bu şekilde. Bekle, siz sabit durun. Ben ilerleyeceğim ki hepinizi alabileyim. 3, 2, 1, koş. Tamam gelin siz koş. Aynen böyle. Aynen böyle. Bak siz kesmeyin. 3, 2, 1, koş.
Geç kaldım.
Ya.
Çok geç kaldım.
Yok ben geç kalmadım. Solumdaki yine geç kaldı. Kim o solumdaki pinkli?
Kanka senin önde gitmen lazım, önde.
Fatih ama.
Bende ping yok ki.
Bak şöyle dizilelim. Benim yanıma dizilin, benim.
Böyle mi yapacağız?
Fatih yine arkada amına koyayım.
Oğlum herkes birbirinden ayrılıyor abi.
Oğlum basıyorum, direkt basıyorum.
<laughs> Fatih niye geç
Bak.
<laughs> Tolga'yla aynıyım ama.
Abi bak bir şey söyleyeceğim. Dümdüz yürümek bu kadar zor olmamalı arkadaşlar. Geçten de bahsetmiyorum.
kaldın? Fatih.
Herkes yürüyün demiş mesela. %24'e falan çektim. Tamam yürüyün, yürüyün arkadaşlar yani. Onu ben hatta 50'ye çekeyim. Siz bu arada diğer RP kıyafetini alın isterseniz. Hani yerlerden kıyafetleri alın abi. Kan bağını ben giyeyim.
Tamam, vampir dokunuşunu.
Kan bağını ben giyiyorum.
Tamam.
Bak yürüyoruz. İlk başta yürüyoruz kanka. Tamam mı? Ananı
Adam.
Allah seni.
Geriye gel, geriye gel, geriye gel, geriye gel. Gel hemen arkama, gel hemen arkama.
Lan koşmuyor bu. Hey! Evet, tamam.
İlk başta yürüyeceğiz, yürüyeceğiz, tamam mı? 3, 2, 1, yürü. Tamam dur. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Tamam. Bana doğru bakma. Tamam, yerden kıyafeti aldık. 3, 2, 1.
Ha yine mi yürüyoruz? Tamam.
Olur, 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 olur. Bak bu olur chat, bak bu olur chat.
Tamam.
Unut artık, öyle biri yok.
Değişiyor, değişiyor yüklük, değişiyor yüklük.
Ah peşte.
Hazır olun, hazır olun.
İspirto yar.
<laughs>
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 Dur, dur, dur. Hemen çekelim abi, hemen çekelim. 20 saniye alan geliyor. 1, yürü. Tamam. Bekle şimdi hemen şunları alalım abi. Nerede lan benim set? Oğlum kırmızıyı ben alacağım dedim sana. Ver şu kırmızıyı.
Böyle biraz hızlı olabilir miyiz?
Çabuk ol, çabuk ol.
Tamam. 3, 2, 1, yürü. Birisi başlığı almamış. Kim o salak? Kim o salak ya?
<laughs> Kim o mal?
Ya kim o mal ya? Okey gel buraya, hızlı gel, hızlı gel. Kafalıkları atın abi, kafalıkları atın. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Vay seni. Dur.
Alan geliyor hadi. 3, 2, 1.
Heh. <laughs> İspirto yar.
Tamam bekle.
Dur yanlış koydum.
Tamam hadi hadi hadi, çabuk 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 çabuk.
Oğlum yok,
Ha.
Tamam ben sizden <laughs> ileriye gittim.
kıyafetim yok.
İleriye gittim. Alan geliyor çabuk.
Tamam tamam.
Hazır mısınız? 3, 2, 1.
Hadi.
Ya çekeceğim. <laughs> Oğlum bu ne lan? Bu hal ne?
Harbiden dört malız ya.
Abi 15 dakika, 15 dakika.
Kusura bakmayın.
Gerçekten şunu yapmayı bekledik ve yapamadık abi. Tamam bu olmadı, bunu geç abi.
Bu nasıl MVP amına?
Bu olmadı, bunu geç.
Aliya.
Pirtoyar.
Benim kafalığı alıyor gidiyor gerizekalı.
<laughs> Bak tamam, bunu geçtik abi. Bak bunu geçtik, bunu iptal ediyoruz. Ama Alihan burayı koysun komik olarak. Bence yeter. Yeterli. Evet güzel arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Başarısız bir TikTok yapma videolarının da sonuna geldik. 3 tane TikTok denedik. İkisi başarılı, çok güzel oldu. Ayrıca bunu benim TikTok hesabımda Alihan ekrana koyar, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tolga'nın, Cio'nun ve Fatih'in kanalı da açıklama kısmında yer alıyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.